Çok önemli bir önerge üzerine söz aldım. Dolayısıyla duygu yüklü bir konuşma yapmak istiyorum. Yani bir hafta meclis tatil olacak, sonra da çalışma günlerini tespit etmek için oylama yapacağız. Aslında gerek yok. Zaten her iki tarafın oyuyla her şeyi kabul ediyoruz ya da reddediyoruz. Dolayısıyla önergeden ziyade Türkiye'de iyi gitmeyen birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Hakikaten Türkiye'de hukuk iyi gitmiyor. Her ne kadar Adalet Bakanı günde dört beş defa hukuk var dese de hukuk iyi gitmiyor. Kemal Can ifade veriyor. Diyor ki burayı almamı devlet büyüğü abim söyledi diyor. Şurayı almamı devlet büyüğü abim söyledi diyor. Şu işi yapmamı devlet büyüğü abim söyledi diyor. Polisin aklına gelip de devlet büyüğü kim diye sormuyor. Savcının da aklına gelip devlet büyüğü diye kim diye sormuyor. Kemal Can Habertürk'ü alıyor, şovu alıyor, üniversite alıyor. Ama Kemal Can iki bin yirmi üç yılında tütün kaçakçılığından hakkında dava açılmış. İstihbarat araştırmamış, emniyet istihbarat araştırmamış, rtük araştırmamış. Beyefendi Türkiye'de ne kadar büyük televizyon varsa satın almış. Akabinde de televizyona ve üniversitelere çökülmüş, kayyum atanmış. Flash T V'nin sahibi bahis çetesi şu an hala içeride yatıyor. Adam iki bin yirmi bir yılında bahis çeteliğini başlatmış, organize çete kurmuş. Ama Flash T V'yi alırken ben bir danışman alıyorum, siz bir danışman alıyorsunuz. MİT istihbarat araştırıp gönderiyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne alınıp alınamayacağını. Ama ilginçtir, Flash T V'nin sahibi hiç araştırılmıyor, sorulmuyor. rtük de onay veriyor, alıyor. Akabinde Flash T V'ye de çökülüyor. Dolayısıyla hukuksuzluk bu tarafta olursa hukuk oluyor. Eğer bu tarafta olursa hukuksuzluk alabildiğine işliyor. Aziz İhsan Aktaş diye bir iftiracı önüne gelene iftira atıyor. yedi yüz dört yılla yargılanıyor. Adam serbest. Ama dört yıl hakkında ceza istenen belediye başkanları tutuklu olmaya devam ediyor. Aziz İhsan Aktaş'ın ortakları iftiracı, hepsi dışarıda, denetimli serbestlik kaldırılmış, adli kontrol kaldırılmış, yurt dışı yasağı kaldırılmış. Onlar serbest ama Murat Çalık mamayla besleniyor cezaevinde. Ünsal Ban
Buyurun devam edin.
Türk Hava Kurumu'nda sahte diplomalar vermiş. Her türlü borsa, her türlü dolandırıcılığın içinde Bolu Mengen'de rüya çiftliğini yüz milyon dolara satın almış. Adam yurt dışına kaçıyor. Sahte diplomacılar serbest bırakılıyor. Tutuklama kararı çıkıyor, yurt dışına kaçıyor. Ama Cumhuriyet Halk Parti'nin belediye başkanları, bürokratları kaçma şüphesi var diye tutukluluğu devam ediyor. Şafak Başa, Ordu Mesudiye Kaymakamlığı'ndan tanırım. İyi bir bürokrat. Beş aydır hala evinde adli kontrol şartıyla evde hastalığı devam ediyor, evde tutuklu kalıyor. Dolayısıyla böyle bir hukuksuzluğun hiç kimseye faydası olmaz. Herkes şunu unutmasın ki adalet bir gün herkese lazım olur. Onun için adaletli olmak lazım, hukuka saygılı olmak lazım diyor. Teşekkür ediyorum.